Biz Müslümanlar için saydıklarınız en önemli meselelerdir.
Abdest alalım.
Öküzümü bu sabah derede parçalanmış buldum. Sana söylüyorum.
Öküzlerini götür bakmam ben.
Kadıya anlat derdini.
Huzurumda ettiğin iddiayı ispat et de görelim ey yalancı Adem kişi.
Asıl şahidim Cenab-ı Rabbül Alemin. Ey taşlar, topraklar! Sizi şahit gösterdim. Tanrı'nın izniyle söyleyin.
Sarı İsmail öküzlerini davara katmak istediğinde ben senin öküzlerini gütmem dedin. Ya hünkâr, biz bunlara şahidiz. Siz de işte gördünüz. Tövbekar ol ya İsmail. Kadı da cezasını bulacak.
Hünkârım.
Bulanmış gönlünün durulduğunu görüyorum. Şunu bil ki her yaptığımızın bir tanığı vardır. Cenab-ı Hak'tan gizleyeceğimiz hiçbir şeyimiz yok.
Canım, malım yolunuza nezrim olsun.
<laughs> Görüşmek istediğim biri var. Siz